Merhabalar, sizlere bavul tip katlanır masa sandalyemizi tanıtacağım. Ürünümüzün kurulumuna geçmeden önce size özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Ürünümüz tamamen kayın kontraplaktan imal edilmiştir. Masamızın kalınlığı sekiz milim, içerisinde kullanılan tüm malzemelerin kalınlığı on beş milimdir. Ölçüleri kırk beş santime yetmiş santim, derinliği de on iki santime tekabül ediyor. Masamız açıldığında da doksana yetmiş santim büyüklüğünde bir masamız olacak. Kurulumuna geçelim. Kurulumu çok basit. İki tane burada kelepçemiz var. Kelepçelerimizi açtıktan sonra içerisinden oturaklarımız çıkıyor. Toplamda dört adet oturağımız var. Ürünlerimizin kurması da çok basit. Böyle bu şekilde bir kere döndürmeniz yeterli. Zaten durduktan sonra kendini kilitliyor. Bu şekilde de istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Kurması oldukça basittir. Tekrarlıyorum, sistem tamamen bize aittir. Kayın kontraplak olması ürünümüzün sağlamlığı için gerçekten çok önemli. Ve üzerinde gördüğünüz gibi verniklenmiş durumda. Ama bu vernik doğal bir vernik. Hatta yağ diye geçer. Doğal yağ. Ağacımızı korumasının yanında rutubete, suya karşı da dayanıklı oluyor. Masamızın üstüne herhangi bir şey dökülürse buna karşı koruma sağlıyor. İlk başta orta ayağımızı takıyoruz. Daha sonrasında ayaklarımızı açıyoruz. Ve masamızın kurulumu bu şekilde. dört kişilik bir aile rahatça piknikte, balkonda, arabasının arkasına sığdığı için istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ölçülerimizi tekrardan belirtiyorum. doksana yetmiş santim ve dört kişilik bir aileye oldukça yetebilecek bir ölçülerde.
sekiz milim kontraplaktan olması da ekstra sağlamlık anlamına geliyor. Her tarafı teker teker vidalanmış ve tutkallanmıştır. Taburelerimiz zaten söktak şeklinde olmaktadır. Ürünümüz böyle bu şekilde. Sizlere yağlanmadan önceki halini de göstereyim. Şöyle aradaki farkı görüyorsunuz. Bir yağlanmış hali, bir de yağlanmamış hali var. Her tarafı özenle zımparalanmıştır. En ufak bir pürüz yoktur. Bu şekilde köşeleri oval yapılmıştır. Herhangi bir takılmaya karşı. Güle güle kullanın.